Gaziantep Üniversitesi'nde psikiyatri profesörü olarak çalışırken bir Eylül iki bin on altıda altı yüz yetmiş iki sayılı kanun hükmünde kararname ile görevimden ihraç edildim. Sokağa atıldım. Diyeceğim ama sokağa atılmadım, hapse atıldım. Orada yaklaşık iki ay yattım. Ee, hapis sırasında kanser olduğum anlaşıldı. Yine de tahliye edilmedim. Ameliyat, cerrahinin en büyük ameliyatını geçirdiğim halde tahliye edilmedim ve yoğun bakımda elime kelepçe takılmaya kalkıldı. Tüm bu işkencevari uygulamalara maruz kaldım. Bununla birlikte hayat mücadelem sürdü. Yaklaşık bir iki ay kadar sonra üç yıldır hayatta kalmış olacağım. Artık yeter. Artık yeter. Artık yeter, K H K'lılar iade edilsin.
Zaman kendine benzetmez herkesi. Hesapsız açar baharlar pembeyi. Açmadığın dalda sözün geçer mi? Dünyada ölümden başkası yalan. Açmadığın dalda sözün geçer mi? Dünyada ölümden başkası yalan. Yalan, başkası yalan. Dünyada ölümden başkası yalan. Yalan, başkası yalan. Dünyada ölümden başkası yalan. Sitem etme, haberi yok dağların. Gözlerini ellerinle bağladın. Faydası yok, geç kalınmış figanın. Dünyada ölümden başkası yalan. Faydası yok, geç kalınmış figanın. Dünyada ölümden başkası yalan.
Yalan, başkası yalan. Dünyada ölümden başkası yalan. Yalan, başkası yalan. Dünyada ölümden başkası yalan. Yalan, başkası yalan. Dünyada ölümden başkası yalan. Yalan, başkası yalan. Dünyada ölümden başkası yalan. Yalan, başkası yalan.